Dehidratasyon nedir? Dehidratasyon veya dehidrasyon, vücuda alınan su miktarının kullanılandan az olması durumunda gelişen, vücudun normal fonksiyonlarını bozan, şiddetli olduğunda hayatı tehdit eden bir durumdur. Neyse ki susama diye bir his var. Ancak susama sonrası içilen su her zaman vücudumuzdaki eksik suyu yerine koymaya yetmeyebilir. Bu nedenle uzmanların yaşı ve kiloyu hesaba katarak belirledikleri içilmesi gereken su miktarına uyulmalıdır. Mesela günde 8-10 bardak. Tabii ki sıcak havalarda ve fiziksel aktivitenin fazla olduğu durumlarda bu miktar artırılmalıdır. Kişi su içmezse dehidratasyon meydana gelir. Bunun yanı sıra ishal, kusma, ateş, aşırı terleme, bazı ilaçlar ve diyabet gibi bazı hastalıklar dehidratasyona sebep olabilir. Vücut susuz kaldığında böbrek ve idrar yolları enfeksiyonları gelişebilir. Böbrek taşı oluşabilir. Hava sıcaksa sıcak çarpması yaşanabilir. İstemsiz kas kasılmaları, bilinç kaybı, kan hacminde azalma görülebilir. Su kaybı ile birlikte elektrolit kaybı da yaşanacağından dehidratasyon ciddi sonuçlar doğurabilir. İdrar rengi susuz kalıp kalmadığınız hakkında ipuçları verebilir. Berrak, az yoğun ve açık sarı idrar yeterince su içtiğinizin göstergesidir.